Arkadaşlar selam.
Selam.
Bugün ne yapıyoruz?
Perdelerimizi seçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Perdelerimizi.
Bugün evimin perdelerini alacağız inşallah. Dedim ki buna neden sizi dahil etmeyeyim? Edeyim diye düşündüm. Şimdi çarşıdayız. Beraber karar vereceğiz. Umarım siz de beğenirsiniz. Ya şu çiçekleri hatırlıyor musun?
Of evet.
Söz zamanımda onları buradan yapmıştım.
1000 kere geldik buraya herhalde.
Evet. Şu an perdeciye geldik.
Adresinizi yazdırın, ararlar sizi gelmeden önce.
Pink pink. Neyse modelleri başladığımız zaman tekrar açarım. <laughs> Arkadaşlar.
Ketenin kullanımını okudun mu hiç?
Yo. Ne zor mu?
Aşkım püsürleniyormuş.
Ben işini.
Püsürlenirse yenisini alırım.
Önceki fotoğrafı
Ama başka kumaş yakışmıyor ki o koltuklara.
Evet, spor koltuklara şey olmuyor.
Evet. Kadife düşündüm bizim evdekilerden. Bu sefer klasiğe gidiyor o.
Ama düşün ya.
Arkadaşlar böyle kumaş kumaş.
Ben söyleyeyim de.
Şey cennetindeyiz perde. Bunu istemiyorum. Bizimkilerden işte bu. Bizim evin kinenden.
He.
Of. Bak aha böyle böyle aynısı. Bu benim kumaşımdan işte.
Tam keten gibi işte bu.
Koltuğun kumaşı işte. Böyle. Yani ben de koltuğu şu renk yaptıracağım büyük ihtimalle.
Üstüne kadife örtü alırsın.
Sen alırsın bana kadife örtü. Ya da şöyle bir şey mi yaptırsam?
İnşallah açılır.
Şöyle. Bence çok şık.
Şimdi cama vurursa açılmazsa dönüş olmaz.
Nasıl sence?
Harika. Evine çok yakışır.
Senin salona bunu alalım.
<laughs>
Yani oradaki mesafeyi hatırlıyor musun?
Spor olacak yani kanki.
Ne kadar?
Ama tamam benim kumaşım bu yani.
Var mı?
Bak ben bu renk yaptıracağım büyük ihtimalle. Şöyle bir şey.
Bununla bu.
Aynen.
Evet, güzel.
İşte işin kötü tarafı yatak odası da bu sefer aynı mı olacak? O yüzden bir tanesinin desenli olması lazım.
Yatak odası ne alaka ya?
Sorunu şu şekilde olduğu zaman bu böyle değmiyorsa camı
Kanka orası da krem ya.
Ha?
açamazsın.
Orası da krem ya.
Ne olsun?
İki fon da aynı olmasın yani bu sefer.
Tamam, farklı fon yaptırırsın.
Hadi ya. <laughs> Aynı renk de olmasın yani.
Geçen de gördüm ama ne kadar olduğunu o kadar anlayamam ama
Çiçeğimi gösterir misin?
Bu da teyzoşum.
yani yine mesafe var gözüküyor orada.
Benim çiçeğim.
<laughs> Herkes de.
Kim o ya?
<laughs> Kim o ya? Video video.
Tamam, merhaba.
YouTube'da kendin izleyeceksin anne.
Aa, gerçekten ben
Teyze bu işte benim koltuğumun kumaşı.
Gerçekten ben.
bakayım.
Rengi de böyle olacak, krem.
Hayır.
He, güzel ama rengi.
Ha, ne bu kumaş? Keten mi?
Bu keten tarzı, saten keten.
Aynen.
Ha. Yani şeyde perdelerde bu ikisinden biri olur hani renk olarak.
Koltuk rengin bu mu?
Bu.
Şu.
Bu ha böyle yaptır şey fonunu.
O açık be çok. Azıcık daha bir iki tık daha koyu olsun.
Aşağı yukarı 12 santim.
Bu arada size göstereyim.
Hali bunun bu.
Yani azıcık dedim daha koyu olsun hani şöyle. Şimdi tam da kumaşı seçmedim ya, koltuğun kumaşını.
Şu şimdi böyle taktığımız zaman bak 12 santim.
Senin teklin hangi renk?
Onu karar vermedim henüz.
Şuraya vuruyorsa sıkıntı olur sana.
Üçlüler bu.
Şu.
Ay şu.
Aynen. Yani şimdi burada bunu görüyoruz ama orada belki daha açık olur ya da biraz bir tık daha koyu olursa.
O zaman şu.
Stordan mı?
Heh, böyle birazcık daha koyu olsun ki.
Tülden.
Şu olsun şu bak.
Aynı tülden oraya yaptırsak.
Kapatma şansın olmayacak.
Bu.
Böyle güzel oluyor. Aynen.
Bu olsun. Aman tülü değil mi o?
O tül olmaz.
Hı hı.
Ürünü keseceğim şimdi mutfaktan. Şöyle bir baktım.
Güzelmiş değil mi?
Dedim bu boy kurtarmaz ama hayırlısı Allah'tan dedim.
Evet, güzel bu. Salon için arkadaşlar.
Bir tülü bir açtık ki tül <laughs> esnek.
Kumaşlarıma benziyor zaten.
Uzun.
Temizliği kullanışı da önemli.
İstersen böyle keten de verebilirim.
Bundan mutfağa yaptırırsın.
Evet.
Bu senden ütü isteyecek.
Ay hiç ütüleyemem abi.
Salondan, hayır mutfağı ütülerse mutfak bir şey değil.
<laughs>
Dümdüz tül olacak.
Çok güzel duruyor.
Evet, güzel.
Evet. Çok şirin duruyor. Aynen.
Burası değil ama kanatlı çinli verelim. Bu.
Kanat ben aşağıda beğendim.
Tam beğendiysen mesela
Galiba beğendik.
Beğendin mi tülü?
önerebilirim.
Evet.
Kullanışı güzeldir. Keten istersen şunlardan verebilirim.
Yok bu çok şey.
Bak şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Bak kumaşı görüyor musun? Sert. Bunu kanadı kenara yaptığın zaman ketenin en büyük sıkıntısı bunun bu.
Evet. Pile durmuyor.
Diri duruyor.
Evet.
Diri duruyor.
Bak şunlar onun için geri geldi. Pilede durmuyor diye.
Durmuyor.
Evet.
Ütüleyeceğim çünkü. Çok sert bir ürün.
Evet.
Keten öyle. Mesela şu salaş bir üründür.
Evet.
Evet.
Bunun istediğin şekli ne tarafa çekersen gider.
Yani böyle kıvrık. Aynen.
Aynen.
Şey ama bağlamayacak, böyle düz
Ama bu
Her zaman
duracak.
kardeş.
bağlamam yani.
Ya bağlasın da bağlamasın da.
Şimdi bak salık da kullansa, toplu da kullansa bu sert.
Bu kas katı duracak.
Aynen.
Anladım ben.
Diri duracak, ayakta duracak.
Evet.
Bundaki dökümlülük, şundaki dökümlülük onlarda olmaz.
Şunun gibi.
Bak bu kumaşlar yumuşak.
Evet. Ay yok mu görmedim. Değil mi? Güzel duruyor.
Şu kumaşı öneririm.
Ay, yok.
Keten istersen bu var ama dediğim gibi ayakta durur.
Keteni es geç Özlem.
Evet.
Şu kumaş güzeldir. Bu yan rengi var mı bilmiyorum.
Bu bence.
Bu abi ya bence.
O kumaşımız güzel.
Bu bence. Bu kumaş olsun. Zaten yukarıdaki perdenin şeyiyle de aynı gibi.
Doku da aynı, birbirine yakın.
Aynen. Arkası da zaten şeymiş. Güneş geçirmeyen. Rengi sizce? Şimdi rengine karar verelim.
Ben şunun da şunu demiştim.
Koltuğun rengi hangisi?
Benim koltuğum büyük ihtimalle krem olacak abi. Koltuk krem olacak.
Halıda ne renk olacak?
Şunun rengini.
Hı hı.
Bu. Bunu seçtik fon olarak.
Abi ben namaz kılmadım ya.
Buna da karar verdik.
Burada oturak bir yere namaz kılsam. Ya da şöyle bir yere kılsam namazımı.
Gel. Oturacak kılarsan gel.
Yok
Beğendin mi kanka?
Yoksa seccade getireceğim.
seccade getir, evin içinde oturuyor.
<laughs> Bu muydu?
Ben alayım da ne abi?
Yok abla sen bulamazsın.
Namazımı kılayım ya.
Yes.
Tamam.
Okay. Aynen bu.
Üstüne atmak
Buna karar verdik.
Şuna.
Koltuklarım da zaten şöyle bir renk olacak.
Öyle bir şeyler <laughs> yaparız. Evet. Görüyorsun değil mi nasıl çatır çatır karar. Sen de böyle yapacaksın. <laughs> Anında.
Zaten aynı. Düz.
Ben yanında olacağım için direkt kararını veriyorsun kardeşim.
Düz.
Yatak odası şundan olsun mu? O da bu sefer düz oldu ama.
Çok güzel, mutlu için çok güzel.
Ama abimden yine blackout'lu bir şeyler isteyeyim ben. <laughs> Blackout'lu, karartmalı.
Şey ya.
Sen dikti ben alayım, bana vereyim bana.
Aynen.
He he.
Yatak odasına güneşlik diktirme.
Ben verdim mi sana ayarlayayım.
Direkt kanat diktir.
Bana ayarlayayım. Ne yapayım?
Hem
Ben alamayayım bir türlü. Bir de böyle değil mi abi?
Evet, böyle.
Al. Allah razı olsun.
Yok o parlıyor marlıyor. <laughs> Yani ya düz olacak bu da ya da desenli. Karar veremedim. Düz mü olsun anne yatak odası?
desenler nasıl bir desen ama?
Bilemedim.
Şimdi tülünü de seçelim, ona göre seçeriz.
Ha tamam abi.
Konumuz bu.
Evet o.
Salon o.
Salon finish. Anneciğim. Hayır. <laughs>
Çok güzel.
No. Hangisini dedin abi iyisi diye? Ona gidelim. <laughs>
Beni iflas mı ettireceksin? Abi iyisi niye diyorsun? Orta halde ne kadar?
Yok, gösterdiklerinde bunun fiyatında farkı olmayacak. Onlar kartel ürünü. Şu güzel. Kullanışı da güzel. Ürün rahat. Problemsiz.
Akmıyor.
Hayır.
<laughs>
Akarsa burada.
Yani.
Kendileri.
Nasıl kanki?
Güzel bu.
Çok güzel bir tül.
Tam bu olsun.
Çizgili çizgili.
Yatak odası da bu olsun o zaman.
Tamam. O düzden fon beğen işte.
Bakalım.
Kalitesini, dikişini.
Tamam, fon bu yatak odasının.
Güneşliği de bu.
Güneş değil mi?
Hı hı.
Bu. Bu. Unutmayayım da.
Yatak odasının perdesi de bu.
Gitmesi değil abi beğeneyim. Öyle mi? Öyle hani. Bu yatak odası.
Ha, onların ikisi miydi abi?
Ama bunlar da çok kullanışlı. Hiç kırışmıyor bunlar.
Onu yazayım da ben aklımdayken
Yıkaz. Biraz bunlar hiç kırışmıyor. Yıkaz.
Aynen. Hiç uğraşamam.
Ben Samsun'a köye gitsem öyle komple gittim her yeri.
Kankiler.
Hı hı.
Tamam bu da okey top.
Büzgü de güzel durur bu.
Bu olsun parlasın bari.
Hı.
Yeni gelin olduğum belli olsun biraz.
Bir yerden belli olsun ha.
Şu.
Bu da mutfak.
Bir de benim oğlum
Evet. Mutfağı da.
Baksana öyle.
çok yaramaz bir bebek olur mu?
Aa ne güzel balonlu. Onu mu yaptırsaydın? <laughs> Bu arada çocuk odasına çocuğun odası yok tabii ki de. <laughs> Ne diyorum ben? O <laughs> şey oraya yatak odasıyla aynı
Çocuk olmadığı için o da olmayabilir mi?
Benim seviyorum ben.
perdeyi yaptırıyorum.
Öyle bağladım diyor bak.
Öyle yani. Mutfağı da nerede o?
Çocuk gezdi mi?
Şunu.
Meleklerimi de çeker mi?
Bunu.
Melek.
Melek 1, melek 2, melek 3.
Melek 2.
Derken bitti herhalde.
Abi Melek.
Ay yoruldum.
Şimdi şunda mıyız, şunda mı?
07 miydi arkası?
0,7 olan mı?
Heh, o abi.
O. Hı hı.
Tamam.
Eyvah. <laughs> Perişanım.
Buyurun otur.
Yani şimdi yatak odası kapanmayacak o zaman. Açık duracak.
Ne kapanmış?
O perdeleri, fonları.
Niye? Yok canım, o kenarda duracak.
Tamam.
Yine şey aç kapı, onunla işin yok senin.
Yatak odasına iki kanat mı yaptıracağım?
İki kanat olur kardeş.
Hı hı.
Herhalde iki kanat ya, tek kanat nereden çıktı?
Çünkü kanat yani cam büyük 3.65.
Tamam.
Gözümüze küçük geldi ama büyükmüş. Ben de tek düşünüyordum ama ilk başta.
Ne yapacağız?
Kanatlarını düz mü kullanacağım?
Değişir abi o bana ya.
Şimdi bak. Düz kullanırsan ona göre pile yapacağım. Şey yaparsan kat topla.
Düz kullanırım abi ya.
Düz kullan.
<laughs> Benim gözlüklerim.
Hayırlı olsun.
Evet gençler. Perdelerimizi aldık. Umarım siz de beğenirsiniz. Eve de tabii dikilince göreceksiniz.
Evlenmek zor zanaat.
Benim gibi kararsız değilseniz sıkıntı yok. Çat çat karar verdim.
Yok, karar verme olayından <laughs> bahsetmiyorum.
Hem para işi evet sıkıntı. Perdeler dünyanın parasını tuttu. Ay ayağım burkuldu. Öyle işte. Bitti. Bunları da seçtik. Öyle. Uzatamadım daha fazla. <laughs> Daha fazla uzatamıyorum.
Ama uzatmaya gerek yok. Hadi gel Emsan'a girelim.
İşte. Nereye girelim?
Emsan'a.
Emsan'a mı? Emsan açılmış buralarda.
Ne güzel girdik.
<laughs> Giremedik, gidiyoruz çünkü. Ay bu da bitti. Halılar kaldı.
Halı da bir şey değil.
Yani. Ben dedim ki onu şeyde gördüm de ben.
Düz halı işte.
Şimdi Instagram'da bakarken. Yatak odasında şimdi benim 3 tane boşluğum kalıyor ya. Bir girişte, bir yatağın diğer yanı, bir de ortası.
He.
Dedim ki oraya büyük bir halı alıp yatağın altına birazcık soksam, kenarları böyle dışarıda kalsa nasıl olur?
Hep öyle istiyorsun sen zaten.
Değil mi? Böyle hani komple kapatmasın ama biraz da yatağın altında kalsın. Hani böyle etrafta dolsun.
Anladım.
Ben sana onun örneğini gösteririm. Bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Anladım anladım.
Çünkü bir yatağın sağ kalıyor, bir solu kalıyor, bir de ayak ucu kalıyor. Yani ben bir sürü halı almak da istemiyorum. Sadece girişe alsam komik. Ucuna alsam sadece komik. Hadi sağ taraf, diğer taraf camın altı gözükmez de.
Yani yanlarına da almasan olur bence. Girişte gözüksün yeter. Yanlarda zaten
Yani bu sefer çıplak kalıyor ama işte o da komple. Dedim ki öyle hani kare bir şekilde alırım. Biraz yatağın altında kalır, biraz da kenarlarında böyle. O da nasıl durur bilmiyorum. Onu da genelde nasıl böyle yün yün halılar var ya.
anladım.
Öyle halılarla yapıyorlar. O da leş gibi.
Leş. Mersin leş.
Halıcı. Halıları İstanbul'dan bakacağız ama.
Yani öyle gençler.
Ya halı flex tarzı.
Soyan dedi bir daha alayım.
Yani gibi. Aa ne güzel yastık kumaşları varmış kız.
Al bunların da.
Bak ne güzelmiş.
Ay aynen.
Ben bunu niye görmedik? Geçti artık. <laughs> Ay.
Ay böyle işte işler çok zor.
<laughs>
Money çok lazım money.
Para çok arkadaşlar.
Evet.
Kolay değil.
Hiç kolay değil, çok zor.
Çalışın.
Şırıl şırıl görüyorsunuz.
<laughs> Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Teyzem diyor ki böyle işte bu işler çok zor. Money lazım. <laughs> Ay uygun AVM mi? Arkadaşlar neyse şimdilik kapatıyorum. Veda edeyim de belki yine açarım bilmiyorum da. Neyse şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.
10 dakika oldu zaten. Anne.
<laughs>
<laughs> Duy. Ya duymadı hala hala.
Anne.
Anne.
<laughs>
Hayır.
İmbis.
10 kere bağırdım, 10 kere. <laughs> Abartma seni.
Of elimi vurdun. Halü. <laughs> Rezillik diz boyu.
Ay.
Evet arkadaşlar bütün işlerimiz bitti. Şu an eve gidiyoruz.
Evet.
Yoruldum.
Butik turuncumda.
Sus be. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Umarım güzel, açıklayıcı, böyle hepsini <laughs> gösterebildiğim bir video olmuştur. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böyle inşallah evimin her anını, her detayını sizlere çekip paylaşacağım. İnşallah ev turu çok istemişsiniz. O da ben İstanbul'a gidince gelecek tabii ki de. O zaman şimdi sizi seviyorum. Bolca kucaklıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tabii ki de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.